Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Ali Baba'nın çiftliğini oynuyoruz.
Ali Baba'nın çiftliği.
Da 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 da.
Da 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 da.
Ali
Baba'nın bir çiftliği var.
Çiftliğinde kuzucukları var. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzucukları var. Ve
Me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın çiftliği var.
Çiftliğinde
köpekleri var.
Hu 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 hu. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde
kedileri var.
Miyav miyav. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Ları var.
Kıt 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 diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Oyna. Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde
Kuzu.
Çocuk, çocuk. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Ali Baba'nın bir çiftliği böyleydi, bu kadardı.
Ali Baba'nın çiftliğini beğendiyseniz ve tabii ki de Furkan'la beni beğendiyseniz takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Çok öpüyoruz. Bir sürü kalp.